Kıbrıs 1570 yılında fethedildi. Türkler 3 asır boyunca adanın yerlisi oldu. Ama 1878'de İngilizler geldi. Geçiciydiler ama kalıcı oldular. Rumlar adayı Yunanistan'a bağlamak için Enosis hedefiyle örgütlendi. EOKA terör örgütü kuruldu. Türkler can derdindeydi. Çareyi TMT'de, yani Türk Mukavemet Teşkilatı'nda buldu. 1959'da Türkiye ve Yunanistan Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kurulması hususunda anlaşmaya vardı. Ancak Rumlar verdiği sözü tutmadı. 1963'te Kanlı Noel yaşandı. Kadınlar, çocuklar, siviller hedef alındı. Her zamanki Birleşmiş Milletler ve her zamanki dünya işte. Sustular. Türkiye bekledi, sabretti ama 1964'te Erenköy saldırısı bardağı taşırdı. 8 Ağustos günü Yüzbaşı Cengiz Topel F-100 uçağıyla Rum mevzilerine taarruza geçti. Alçaktan, denizin hemen üstünden uçtu. Hiçbir şekilde düşman kuvvetlerinin görmeyeceği şekilde ilerledi. Hedefi vurdu ama uçağı da isabet aldı. Paraşütle atlamak zorunda kaldı. Düştüğü yer maalesef Rum köyüydü. Yaralı halde savaştı. Teslim olmadı ama yakalandı. Türlü türlü işkenceler yaptılar. Türkiye aleyhinde konuşması için zorladılar. Tek kelime dahi alamadılar. Kudurdukça kudurdular. Yüzbaşı Cengiz Topel 30 saat işkencenin ardından şehadet şerbetini içti. Hırslarını alamadılar. Ruhunu teslim ettikten sonra dahi işkencelere devam ettiler. Yunan aleni olarak savaş suçu işlemişti. 12 Ağustos'ta naaşı Türkiye'ye getirildi. Cengiz Topel ismi semtlere, caddelere, sokaklara verildi ve hatırası yaşatıldı. Bir gün otobüste giderken bir çocuk babasına sordu. "Baba, Cengiz Topel kim?" Baba sustu. Demek ki unutulmuştu. Ama biz susmayacağız ve anlatmaya devam edeceğiz.